Selamünaleyküm arkadaşlar. E, bugünkü videomuzun konusu hayvan sevgisi diyelim. Yaşadığım olaylardan bahsedeceğim. E, sene iki bin on dört yılının son ayları olsa gerek. E, ben doğayı çok seviyorum. E, piknik yapmayı seviyorum, ailemle vakit geçirmeyi seviyorum. İşte yine günlerden bir gün hadi pikniğe gidelim dedik. İşte ben kalabalık ortamı da sevmiyorum zaten. Piknik alanlarına gitmedim. E, dağ yollarında işte müsait bir yer e, buldum. İşte yola da biraz yakındı, ana yola yakındı. E, orada piknik yapıyorduk işte. Bir tane affedersiniz köpek geldi. Şimdi her seferinde affedersiniz de demek istemiyorum arkadaşlar. Şimdiden özür dilerim. Yani köpeklerden bahsedeceğiz doğal olarak. Sık sık bu cümleyi kullanmam gerekecek. Bu nedenle özür dilerim. E, bir tane köpek geldi. E, köpeğin karnı birbirine geçmiş artık. Kemikleri sayılıyor. Açlıktan bitap düşmüş. Köpeğin e, yürümeye bile mecali yok yani. E, geldi köpek işte aç olduğu belli, işte kuyruk sallıyor falan. E, hemen işte bizim pikniğimiz de bitmek üzereydi. Hemen kemikleri falan verdik işte. Karnını doyursun hayvan açtır düşüncesiyle. Verdik, öyle bir iştahlı yiyor, hayvan açlıktan ölmek üzereymiş büyük ihtimalle. E, verdik tabii yetmedi doğal olarak, yani yetişkin hayvan. E, bir ekmek iki ekmek rahat rahat yiyebilir diye düşünüyorum işte. E, bir buçuk kadar da ekmeğimiz vardı. İşte ekmek de yemezse ziyan olmasın buralarda düşüncesiyle işte parça parça veriyorum. Verdikçe yiyor, verdikçe yiyor işte. Suya ihtiyacı vardır dedim, su verdim. Onu da içti. E, iki ekmeğe yakın ekmeği yedi. Kemikleri de yedi. Hala hayvanın karnı doymadı. E dedim ya ben bu hayvan için ne yapabilirim? Yani bir şeyler yapmak lazım. Dağın başında yiyecek yemek bulması çok zor. İşte e, kedi gibi değil, değildir ki yani avlansın da yesin. Köpeklerin avlanabilmesi çok düşük bir ihtimal. Ancak işte faredir falan gibi şeyler yakalayıp yiyebilir. İşte sincap yakalayıp yiyebilir. Kuş yakalaması pek mümkün değil ama yani o ortamda karnını doyurabilmesi açıkçası çok mümkün değil. E dedim iş yerinden yemekler çöpe gidiyor. Yani bunu defalarca gördüm kaç kez. E ben iş yerinden yemek götürmeye başladım. E işte üç gün, beş gün, on beş gün derken işte gördüğüm köpeğin yanında duruyorum. İşte o zaman o dönemler e, Renault dokuz arabam vardı. Eski model bir araba. E, onunla götürüyorum. Artık hayvan şeyi tanımış. Arabanın ışığını bile tanımış. Yani bırak arabayı tanımayı. E, bir de sürekli korna çalıyordum ben. Da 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 yapıyordum örneğin. E, hayvanlar o sese alışmıştı. E, uzaktakilerine korna çalıp çağırıyordum. E, yakındakiler zaten ışığı görünce, arabayı görünce tanıyorlardı. E, dört on iki çalıştığım dönemlerde genelde gece gidiyordum.
E, gece gittiğim için hayvanlar e, hem çevre sakin oluyordu hem rahat rahat karınlarını doyuruyorlardı. İşte sürekli beni aynı yerde bekliyorlardı. E, köpeklerin sayısı gün geçtikçe artıyordu tabii. E, en son zamanlarda altmış köpeğe yakın köpeğim vardı.
Gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Tabii bunlar zamanla çoğaldılar. İşte beş tane durağım vardı. Gördüğüm köpeğin yanında durduğum için e, köpek sürekli orada beklemeye başladı. İşte onun yanına bir başka köpek geldi. Onun yanına bir başka, bir başka daha. E, altmıştan fazla köpeğim olmuştu o dönem. E, benim maksatım aslında sokak köpekleri bile değil yani. Bu dağda başıboş bırakılmış köpekler olduğu için bunların karınlarını doy- doyurmaları da çok mümkün olmadığı için ben onlara destek olmaya çalıştım. Yoksa sokaktaki köpeklere e, tabii evde artanları çöpün kenarına koyuyorduk. E, her insanın yapması gerektiği gibi. E, dağdakilerini özellikle götürüyordum. E, on üç kilometreydi. on üç kilometrede dönüş e, yirmi altı kilometre. E, tabii e, bunu her gün gidip geliyorum. yirmi altı kilometre. Aşağı yukarı her gün yani yemek bulamadığım günler oluyordu. İşte yemekhanede problem oluyordu. Yemek dağıtan bayanlarla alakalı. E işte bir süre kızıyordum onlara, yemek almıyordum. E kasaplardan kendi imkanlarımla şey bulmaya çalışıyordum. İşte kemik parçaları, işte tavuk kemiği olsun, inek kemiği olsun. E, onları bir teneke ayarlıyordum mesela. Dışarıya bahçenin önüne ateş yakıyordum, kapının önüne. Orada pişirip işte çiğ vermek istemiyordum. Çünkü çiğ et bakteri yapar bildiğim kadarıyla. Bakteri üretir hayvanlarda. E, onun için pişiriyordum yemekleri genelde, etleri. E, çöplerden ekmek topluyordum arkadaşlar. E, mahalle mahalle, sokak sokak geziyordum. İşte gördüğüm çöpün yanında, işte çöpün kenarlarına ekmekleri bağlarlar poşetle. Onları topluyordum. Onları da bir harman ediyordum, işte karıştırıyordum. E, tabii sulu yapıyorum bu arada şeyleri. O tavuk parçalarını, kemik parçalarını pişirirken sulu yapıyordum. Suyuyla yani küflenmiş ekmek bile olsa hayvanlar onu büyük bir zevkle, iştahla yiyorlardı yani. Tabii küflenmiş ekmek kolay kolay koymuyordum yani, temizliyordum bir şekilde. Ekmek bulamazsam ancak başka imkan kalmazsa küflü ekmeklerin birazını temizleyip koyuyordum.
E, yemekhanede dediğim gibi defalarca sıkıntılar çıktı. Bir tanesini anlatayım ben size. E, bir kez, birçok kez sıkıntılar oluyordu da. E, bayan dedi ki işte kim dedi erken kovasını getirirse dedi onun kovasını götürürüm. Şimdi ben götürmeye başlayınca e, oradan bir tanesi daha götürmeye başladı. Bir başkası daha çıktı. E, tabii rekabet oluştu yani. Herkese de yemek yetmiyor. Bugün iki yüz kişinin artan yemeği işte atıyorum bir kova otuz kilo kadar bir tenekeyi doldurabiliyor. Tabii ben bütün yemek çeşitlerini alıyorum. Yani cacık bile alıp onu ekmekle karıştırıp hayvanlara götürdüğüm zamanlar olmuştur aç kalmasın diye. İşte o bayan dedi ki kim önce getirirse dedi onun kovasını dedi dolduracağım. Ee, diğer o iki arkadaş, yemek götüren arkadaş, ikisi de ustabaşı. E tamam dedim. Ben ertesi gün erkenden götürdüm. Kovayı koydum. E, isim vermek istemiyorum. İşte abla dedim şeyi getirdim, kovayı getirdim. Buraya koydum. O da tamam abi dedi, ben onu doldururum dedi. E, yemek bitti. Kovayı almak için gittim işte. Bir baktım benim kova boş. Dedim ya abla niye bu böyle oldu dedim, yani kovayı doldurmamışsın. Ya dedi işte falancanın dedi köpeğinin dedi yavruları varmış, çok küçükmüş dedi, beslenemezmiş. Abla onun köpeğinin yavruları var da benim köpeğimin yavruları yok mu? Hem dedim benim köpeğimin yirmi tane kadar yavrusu var. Yani üç beş ayrı yerde dedim yavrular var. iki yavru onun var, üç yavru onun var, beş yavru onun var. E bu arkadaşın köpeği dedim köyün içinde, mahallenin içinde her halükarda karnını doyurabilir. Ayrıca yani iki üç tane köpeğe, beş tane yavruya ekmek veremeyecek kadar aciz mi bunlar? E benim köpeğim elli tane, onun köpeği dedim üç beş tane. Ya işte onun köpeği yavruları çok küçükmüş işte, çok acıkmışlar, açlıktan öleceklermiş. E peki dağdaki köpek dedim nereden karnını doyuracak? Onlar açlıktan ölmeyecekler mi? Ya işte abi dedi idare et dedi. İyi tamam idare ederiz dedim, sıkıntı yok. Yani zaten ben e, beladan kaçmak için, işte deşarj olmak için, e, psikolojimin rahatlaması için bir sebeple köpekleri besliyorum. İşte beladan kaçmak için köpekleri besliyorum. İşte hayvanlara destek olabilmek için onları besliyorum. Karşıma çıkan sıkıntılara bak. Kızdım, bir süre bıraktım ben köpekleri beslemeyi. E pardon şeyi atladım. E diyor senin köpeklerin diyor alışmıştır diyor açlığa diyor. E birkaç gün daha aç kalsalar bile bir şey olmaz diyor. Bugün de aç kalsınlar. Ya arkadaş açlığa alışılır mı? E tabii ben sinirlerim bozuldu. Ben yemek almayı bıraktım. Kendi imkanlarımla işte kasaplardan bir şeyler alıp götürüyordum. E, işte sürekli gidince bu sefer kasaplar da gözlerini açmaya başladı.
E, kasaptan da bir başkası kemik alıyormuş, köpeklerine götürüyormuş. Onun da üç dört tane kendi köpeği varmış. E, bu sefer orada da işte bir rekabet oluştu. E, dedi ki bana kasap yanında çalışan eleman. E, abi dedi işte falanca dedi kemik alıyor dedi. Ara sıra bize sigara alıyor dedi. E, sen de al dedi. İşte paylaştıralım dedi. Yani sana da verelim, ona da verelim. E tamam dedim, olur dedim yani. Ben de sigara almaya başladım. İş yerinden yemek almıyorum ya artık. Kendi imkanlarımla beslemeye çalışıyorum. E, ondan kemik aldım birkaç sefer, işte bir süre daha doğrusu. E, o günlerde de sigaraya öyle bir zam gelmişti. Aşağı yukarı ikiye katlamıştı. Ya arkadaş şimdi on beşerden otuz lira sigara. E, on beş değil de şu an atıyorum yani o anki miktarı hatırlamıyorum. Fiyat ikiye katladı. E, yirmi lira diyelim. yirmi lira kasaba veriyorum. E, on beş yirmi lira yakıta veriyorum. E, oldu sana otuz beş kırk lira. E, benim zaten yevmiyem altmış lira. Ben kırk lirayı oraya verirsem e, kalan yirmi lirayla nasıl geçineceğim? E, o da yine şey olmadı, e, sıkıntı olmadı. Yine bir şekilde işte iki gün arayla götürmeye başladım. İşte e, daha çok çöp karıştırmaya başladım. Çöplerden yiyecek bir şeyler bulmaya çalıştım. E, ekmeğe daha çok ağırlık verdim. E, kendi imkanlarımla bir süre beslemeye çalıştım. En son noktayı da e, bir arkadaşım vardı, şey servis şoförü. Arkadaşız tabii, tanıştık, gidiyoruz geliyoruz, şakamızı yapıyoruz. E, samimi de sayılırız. E, bir gün şeyde he, e, bu şeyi atladım arkadaşlar, onu da söylemek istiyorum. E, bu bayan daha sonra bana sordu. Dedi abi dedi yemek almıyorsun artık dedi. Köpekleri beslemeyi bıraktın mı dedi. Dedim ya onlar dedim karınlarını doyururlar dedim. Yani onlar alışık açlığa hem dedim. Doyurmasalar bile sıkıntı olmaz dedim. Olur mu abi dedi ya işte götürmek lazım, beslemek lazım. E, sayenizde dedim bıraktım çok şükür. Tabii o dönem bırakmamıştım. Kendi imkanlarımla besliyordum. E, bu tabii benim kızdığımı, sitem ettiğimi anladı. İşte abi kusura bakma dedi ya paylaştırırım bundan sonra dedi. Sen yine yemek almaya devam et dedi. E, almadım o dönem tabii. O bayan gittikten sonra yine almaya devam ettim. E, o yemekleri. İşte en son köpek beslemeyi bıraktığım zamana gelmek istiyorum arkadaşlar. E, o gün şey çıkmıştı. ızgara çıkmıştı yemekte. Akşam akşam yemeğinde çıkmıştı sanırım. E, bunu dedim tenekeyi götürmeye şey yapmayayım yani. E, on dakika falan yürüyorum servise gelebilmek için. Elime yük etmeyeyim dedim. İşte yani kocaman adamız, elimizde bir çöp kovası gibi onu her gün taşımak da e, gururumu biraz incitiyordu. E, onun için dedim kovayı götürmeyeyim, elimde taşımayayım. Poşetin içine koydum, iki tane poşet. E, zaten akacak bir şey yok. Sıvı bir çorba falan gibi bir şey yok. Sulu yemek yok. E, iki poşete koydum, ağzında bağladım. E, götürdüm servise işte. Koltuğumun yanına bıraktım.
Ya dedi İbo dedi böyle getireceksen dedi hiç getirme. Ya abi işte zaten dedim döner şey çıktı, e, ızgara çıktı dedim. Yani eriyecek, kokacak, dökülecek bir şey yok dedim. Ayrıca iki tane poşete koydum. Yok dedi kardeşim zaten dedi şikayet ediyorlar dedi. Araba kokuyormuş dedi. Tamam abi tamam dedim, sen haklısın dedim. Hemen götürdüm. Şey poşete aldım götürdüm çöpe bıraktım. Geldim oturdum. Uzun bir süre konuşmadım arkadaşlar. O günden sonra bu köpekleri beslemeyi bıraktım. Tabii vicdanım el vermiyor. Yani zaman zaman aklıma geliyor işte bu hayvanlar aç kaldı, yavrular öldü. Zaten bu dağda yaşayan köpeklerin yavrularının yüzde doksan dokuzu ölüyor arkadaşlar. Zaten hayvanlar aç. İşte karşıya geçerken araba çarpabiliyor, işte açlıktan ölebiliyor. Çoğu açlıktan ölüyor zaten. Ben büyüyebilen bir tane köpeğe rastladım. Yani aşağı yukarı üç yıl falan besledim bu köpekleri ben. Bir tane büyüyebilen köpeğe rastladım. Yani sayısını hatırlamıyorum. Kaç tane yavru vardı, ne zaman hangi aralıklarla vardı onu bile hatırlayamıyorum. Büyüyebilen sadece bir tane köpeğe rastladım. İşte zaman zaman köpekleri sahiplendirmek için işte güzel cins köpekler vardı. Mesela Golden vardı. Çok da köpek cinslerinden anlamıyorum ama Golden vardı. Ee, Pitbull kırması vardı. Daha doğrusu şey Pitbull diyorlar ona. Neydi onun ismi hatırlamıyorum. E, Pitbull vardı. Sibirya kurdu vardı. Kaliteli köpeklere rastlıyordum zaman zaman. Kimi zaman işte getirip kapımın önünde birkaç gün bakıp işte değişiklik olsun hayvanlara diye tekrar götürüp yine aynı yerde beslemeye devam ediyordum. Yani arkadaşlar bu videoyu çekmemdeki sebep şu aslında. Yani hayvanları sevelim. E, ben zaten hayvan sevgim hep vardı benim de. O köpeği gördükten sonra, onları beslemeye başladıktan sonra hayvan sevgim daha çok arttı. İnsanlardan zaten bu yaşıma kadar hep darbe görmüşümdür. Hep yanlış görmüşümdür. İşte bir önceki videomda da bahsettiğim gibi hapishane hayatım boyunca iki tane arkadaşım olmuştur. Sivilden de öyle çok arkadaşım var diyemem yani. Herkes benim arkadaşım. Ben herkesi seviyorum fakat yani güvenebileceğim, her konuda güvenebileceğim arkadaşlarım sayılıdır benim. Bu nedenle insanlardan uzak durmak açısından, işte hayvanları mağduriyetten kurtarmak açısından bu hayvan beslemeye başlamıştım. Bu köpekleri beslemeye başlamıştım. Maalesef ona da yine bir arkadaşım engel oldu. Orayı da bıraktım. Bir tane şiir okumak istiyorum arkadaşlar. Bu da yoğun talepten dolayı kaynaklanıyor bu şiir konusu. Sevmeyenlere E, sevmeyenlerden özür dilerim. Şiirin ismi Sevgili Ar- Arıyorum. dokuzuncu ayın otuzu bin dokuz yüz seksen dokuz. Duyun dostlar, sizler de duyun. Bir güzel kız arıyorum. Kim olduğunu sakın sormayın. Çünkü henüz ben de bilmiyorum. Sevgilim diyebileceğim, ömür boyu sevebileceğim, uğrunda ölebileceğim bir sevgili arıyorum. Bu zamana dek bulamadığım, hiç kimseye soramadığım, aşık olup saramadığım o güzel kızı arıyorum. Teşekkür ederim. Bir mısrasını bir... Evet arkadaşlar, ben dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E yine söylemek istiyorum, her zaman her videoda söylediğim gibi, özgürlüğün değeri hiçbir zaman hiçbir şeyle hiçbir şekilde biçilemez. Özgürlüğünüzün değerini bilin, doğayı sevin, insanları sevin, mutlu kalın, özgür kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.